Dolar 30 lirayı geçti. Seçim günü 19 liraydı dolar. Şimdi 30'u geçti.
İyi olmuş.
Düşecek diyorlardı, gidecek diyorlardı.
Şu peynir kaç para biliyor musun?
Tahmin edeyim.
190 lira. Bak 190 gramını bilmiyorum.
Kaç gram?
Çekti 190 lira.
Yarım kilo.
260 kilosu. Çok iyi.
İyi mi diyorsun?
Çok çok iyi, çok iyi. Az bile. Deve, insan.
Bu Tarım Bakanı şey diyordu, Avrupa'da en çok sığır Türkiye'de diyordu.
Doğru söylüyor.
Haklı mı?
Doğru söylüyor. Olmaz mı? İki bacaklı çok. Çok. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Yani abicim ben ne diyebilirim ki? Ben bir genç olarak 19 yaşındayım değil mi?
Evet.
Ben bunları düşünmemem lazım yani. Ben hayatıma bakmam lazım. Ama bu ülkede evet yani bu ülkede mümkün değil abicim.
Gezmen lazım.
<laughs> Gerçekten mümkün değil.
Gelecek kaygın var mı?
Kaygın mı? Çok. Ben Hataylıyım mesela. Buraya geldim. Lan ben nasıl okuyacağım? İleride nasıl bir mesleğim olacak? Ne yapacağım ben bunları düşünüyorum.
5 yıl sonra ben şu konuma gelirim diye plan yapabiliyor musun?
Yapamam. Bu durumdayken yapamam. Aslında nasıl desem abicim adam akıllı bir adam gelmesi lazım yani bu ülkeye.
Bir değişim şart mı diyorsun?
Değişim şart ama CHP değil. CHP değil yani. AK Parti de değil.
İyi birisi olsun diyor.
İyi biri olsun ya.
İyi olsun o zaman.
İyi olsun ama kim olsun? O yok yani.
İyi Parti olsun, iyi olsun.
İyi Parti mi? İyiyse gelsin abicim.
<laughs> İyi işte. <laughs> Eyvallah, çok sağ olasın.
Sağ olasın abi.
Ben mesela yurt dışında yaşıyorum.
Evet.
Tabii ki etkiliyor. Bak biz buraya geldiğimiz zaman hani bizim için iyi öyle diyelim.
32 lira euro.
Ya bizim için iyi şimdi. Doğruyu söylemek gerekirse benim için iyi. Ben bozduruyorum paramı harcıyorum ama buradaki insanlar gerçekten bir emekli çalışan insanlar zor durumda.
Evet.
Onu görüyorsun.
En son ne zaman geldin abi Türkiye'ye? Bu gelişinden önce.
Geçen yıl gelmiştim İstanbul'a.
Fark ne şimdi?
Geçen yıl galiba fiyat farkı hemen hemen ikiye katlanmış gibi.
Fiyat farkı şu anda.
Geçen yıldan bu zamana kadar.
İşte Euro da katlandı.
Evet, Euro da katlanıyor. Ya şimdi zor. Buradaki insanların işi gerçekten zor. Yani bir emekli
7,5 alıyor.
7,5 ya bir 30 falan olması lazım ki rahatlasın gerçekten. Yani her şey fiyatı yükseliyor.
Kiralar zaten 10-15'ten aşağı yok.
Kiralar zaten tabii. Yani kolay değil. Gerçekten kolay değil. Ben hani Avrupa'da yaşadığım için söylüyorum. Tabii orası da kolay değil ama oranın hani devlet bir şekilde şartlarına uyduruyor seni.
Alım gücü daha yüksek.
Tabii alım gücü daha yüksek orada. Alım gücü yüksek olduğu için zaten insanlar buraya gelebiliyor, tatil yapabiliyor.
Yoksa nasıl yapsın?
Nasıl yapsın? Çok zor.
Peki çare ne abi?
Çare üretmek diye düşünüyorum. Ya üreteceksin, dışa daha az bağımlı olacaksın.
Evet.
Yoksa zor, çok zor.
Eyvallah. Çok sağ ol abi.
Çok zor. Ne demek, rica ederim.
Abi dolar 30 lirayı buldu, ne diyorsun?
İnşallah 60 lira olur.
Niye abi?
Biz hak ediyoruz.
Müstahak mı bu millete?
Müstahak. Bu millete bize müstahak. Emekliyim. 7,5 lira maaş alıyorum. Ben gibi 50 kişiye sor, 49'u elhamdülillah. Elhamdülillah yetiyor, hamdolsun.
Hamdolsun.
Ulan neye yetiyor? Kiran varsa sen neyle geçiniyorsun? Antalya gibi bir yerde Varsak'ta oturuyorum. Kira 10 bin lira.
Evet.
Emekli alıyor.
En düşük yer orası.
Evet, en düşük. Yani ben buraları saymıyorum. Varsak'ı diyorum.
Burada nereye?
Biliyorsunuz değil mi Antalya'yı?
Tabii buralıyım abi.
He, Varsak'ta oturuyorum.
Habibler'de mi, Sütçüler'de misin?
Varsak'ın kendisindeyim, şeydeyim.
Yukarıdasın.
Perşembe pazarının arka tarafındayım.
Tamam.
Orada bile kiralar 10-11 lira. Emekli, hanımı dahi emekli olsa alacağı 15 lira. 10 lira kira versen nasıl geçineceksin? Ama ben sizi takip ediyorum.
Elektrik, su. Var ol abi.
Soruyorsunuz, hamdolsun diyor, ben geçiniyorum. Lan nasıl geçiniyorsun? Arkadaş çıldırıyorum. Nasıl geçiniyorsun? Üretim yok. Üretim olmayan bir ülkede, adalet olmayan bir ülkede ekonomi böyle çöker.
Daha mı kötüye gideriz?
Daha da kötüye gideriz. Çünkü yerel seçimlerde de ben takip ediyorum. Ya bak mesela başkanımızın ne hatası var ama halkın %70'i tekrar döndü o tarafa. Hep dini kullanarak halkımızı kandırıyorlar. Yani dini alet ediyorlar. Maalesef ülkenin gidişatı iyi değil.
Sen ne düşünüyorsun seçimlerde? Kime vereceksin?
Ben sol particiyim.
CHP'ye vereceksin.
Oldum olası sol partiyi takip ediyorum. Yok, HDP'liyim ben.
Ha, HDP.
HDP'liyim. Oldum olası HDP'ye, sol partilere oy veririm. Ben sağ partiye hiç, HDP'yi kim işaret ederse veririm.
HDP aday çıkarsa verecek.
Sağ parti hariç.
Eyvallah.
Sağ parti hariç.
Çok sağ ol abi.
Rica ederim. Kolay gelsin.
Abi dolar 30 lirayı buldu. Seçim günü 19 liraydı. Düşecek dediler. Daha iyiye gideceğiz dediler ama olmadı. Ne olacak şimdi? Çıkıyor. Durdurulamıyor.
Bilmiyorum.
Çare?
Saye mi? Sandık.
Sandık mı?
Aynen.
Peki abi doların çıkması vatandaşı etkiliyor mu?
Etkiliyor. Her şey fiyatlar sıkıyor.
Fiyatlar çıkıyor diyorsun.
Her şey pahalı.
Evet. Eyvallah abi. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Aynen dediğim gibi her şey pahalandı.
Çare sandık diyor. Oy verdim AK Parti'ye.
O da bende kalsın.
Dolar 30 lirayı buldu. Ne diyorsunuz?
Bir şey diyemiyoruz ki. Normal olan bir şey artık bizim için.
Seçim günü 19 liraydı.
Evet.
İşte bizi seçerseniz dedi Cumhur İttifakı daha iyiye gideceğiz dedi. Ama gün geçtikçe dolar, euro, altın çıkışta.
Bunlar sadece kandırmacalar ya. Artık bizim millette alışkanlık oldu ya. Artık ne yapacağını bilmiyor.
İnanıyor mu millet?
Ya millet artık kuzu gibi ya. Nereye gideceğini bilemiyor.
Biri bir şeye kışkırttığı zaman artık onun arkasından gitmeye çalışıyor. Bazı nasıl söyleyeyim? Bir tane milletvekili böyle yapsın şöyle deyince bizimkiler direkt özden kendini gidiyorlar yani.
Arkasından gidiyoruz.
Tek bir kelimeye güvenerek milletin arkasından koşturuyorlar ister istemez.
Eyvallah. Çok sağ olasın.
Rica ederim.
Abi gel sana soralım. Dolar 30 lirayı buldu, ne diyorsun?
Gittikçe batacak.
Daha mı kötüye gideceğiz?
Tabii tabii daha kötüye gidecek. Şimdi meclisimizde hırkızlık var. Öyle devamlı hırkız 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 batana kadar. Ha.
E ne olacak abi, çare ne?
Çare ne? Çare herkes ölüp gidecek. Hani emekliler ne verdi? Hani emeklinin parası? Hani?
Kaç alıyorsun abi?
7,5,
İşte 10,5 oluyor.
10,5, ben 15.000 kira parası veriyorum. 15.000.
Aldığının iki katı.
Ha. Onun için.
E nasıl geçiniyorsun abi? Çor çocuk mu yardım ediyor?
Çoluk çocuk yardım ediyor. Çoluk çocuk Allah size var ise çoluk çocuğa. Çoluk çocuk olmasa biz ölüp gideceğiz. Abi Allah sonumuz da hayır etsin.
Amin. Amin, sağ olun.
Türkiye ile alakalı bir şey değil ki abi. Bu hayır.
Doların çıkması mı?
Bu pandemiden bu yana pandeminin verdiği sıkışıklıktan dolayı ne bileyim pandeminin verdiği kapanmayla alakalı bana göre.
Dünyanın her yerindeki para birimleri artarken bizimki düşüyor ama.
Bizde üretim yok abi.
Mesela Afrika'daki Gana parası bile bizi geçti yani. Kabile devletlerinin parası bizi geçti.
Biz bir Almanya değiliz, biz bir Fransa değiliz, bir Amerika değiliz. Bizim hükümetimizin de biraz burada hataları ve eksikleri var. Mesela atıyorum tarımla alakalı bir üretimimiz yoktur.
Evet.
Biz bir Boeing uçağını üretmiyoruz. Biz bir
Teşvik gelmiyor mu?
teşvik gelmiyor. Bir de şöyle bir şey var abi. Halkımızda bir rahatlık var halkta. Şimdi ben kardeşime, ben Vanlıyım.
Evet abi.
Van'da madenciyim. Van'da esnafım bu arada abi mesulüm. Halkımız çalışmıyor. Üretimimiz yok abi.
Niye çalışmıyor abi?
Neden çalışmıyor?
Emeğinin karşılığını alamadığı için mi? Mesela ben bir tarım işçisi olsam ne oluyor ya? Dolar gübre dolarla alınıyor. İlaç dolarla alınıyor. Tohum dışarıdan geliyor, dolarla alınıyor. Mazot 40 lira. Ektiğinin biçtiğinin karşılığını alamadığı için midir?
Şimdi şöyle bir şey var. Bir örnek vereyim sana. 2019'da ben mazotu alıyordum 3600, 3800 liraya.
Evet.
Bugün 2024'ün ilk aylarındayız. İlk 15 günündeyiz. Şu an motorun 38-39 lira. Bu da az önce anlattığım şekilde pandeminin yarattığı bir şey yani.
Abi bütün herkes atlattı ama pandeminin etkilerini dünyada.
Yok, hayır. Bak ben kardeşime şunu söyleyeyim. Ben çok yurt dışına gidiyorum.
İnan ki bu ülkede olan rahatlık, bu ülkede olan varlık hiçbir yerde yok. Mesela Almanya'da, Berlin'de, Stuttgart'ta akrabalarım var.
Hı hı.
Bizim burada markette, atıyorum reyonda bulabildiğimizi orada bulamıyorlar. Haberim mesela ben İran'a çok gidiyorum. İran'da ya abim ben az önce anlattım ya, bizim halkımız rahat, çok rahat.
Ne yok mesela orada?
Bir örnek vereyim. 2002'den bu yana bu hükümet iş başında.
Evet.
Şimdi diyor ya, bizim burada bir atasözü var. Diyor ki iğneyi kendine çuvaldızı, iğneyi kendine çuvaldızı başkasına veya başka bir örnek. Diyor ki diyor dokuzu kendine söyle, bir de Allah'a söyle.
Çuvaldızı kendine, iğneyi başkasına mı?
Kardeşim 2002'den bu yana bu adam yapmadığı bir şey yok ki. Allah rızası için konuşalım. Bana göre.
Ne yaptı mesela?
Örnek vereyim.
Ver abi.
2002'den bu yana ne oldu? 2002'den öncesi Van'da, Hakkari'de, Siirt'te, Bitlis'te günler, ayın belirli günlerinde bizim doğu ilerinde her gün kınalı koş diyorum ben onlara. Şehitlerimize için söylüyorum. O kınalı koçların cenazesi geliyordu.
Evet. Yanılıyorsun. Dur.
Bu adam şu an bitirdi. Bir dakika, bir dakika kardeşim bak.
Dur. Ama 2002'de AK Parti geldiğinde terör tamamen sıfırdı.
Ben bir dakika, bir dakika.
Yani tamamen bitmişti.
Değildi.
Sıfır şehitle aldılar.
Hayır, hayır bak bu terör politikası kardeşim. Bu benimle seninle alakalı değildi. Bu bak şu an 30 bin tır silah veriyor. Kürtleri sevdi. Ben Kürt asıllıyım. Kürtleri sevdi.
Eyvallah.
Kim mi veriyor kardeşim? Kürtlerin hayır bu yani ismi Kürt diye geçiyor da Kürt alakası da yoktur.
Kime? Tabii ki de.
Bu sevdiği kime veriyor? 2002 öncesinde senin benim gibi insanlar 14-15 yaşlarında çocuğunu alıp Bitlis Deresi'ni geçebiliyor muydu? Diyarbakır Silvan'ı geçebiliyor muydu? Hakkari Deresi geçebiliyor muydu? Gündüz saat 2'den sonra. Bak ben bir Vanlı olarak söylüyorum bunu. Yapamıyordu. Ben dünden evvelsi gün akşam 6'da arabama binmişim. 18 yaşında, 17 yaşındaki oğlumu almışım yanıma, gelmişim Diyarbakır'a, gelmişim Adana'ya. Bunu Z kuşağı diyorlar. Bu Z kuşağı bunu biliyor mu?
Abi daha yeni 12 şehit verdik. Tugay basıldı.
Abi bak ben abime gene de abi hayır gene demin anlattım ya, 30 bin tır silah veren bir güç bunu bu Orta Doğu ülkemizi karıştırmak için yapıyor.
Bugün de şehidimiz var. Evet.
Bak bir hafta önce Fatih Camisi'nden Fatih İstanbul Fatih Camisi, Eyüp Sultan, Ayasofya, Selimiye Camisi bugün Türkiye'de gözde olan bir şeydir.
Evet.
Kalkıyorsun o imamı bıçaklıyorsun. Bu doğru bir şey mi kardeşim? Değildir. Bunlar gene provokasyondur.
Tabii ki de.
Bak ben kardeşime şunu söyleyeyim. Bugün Tayyip Erdoğan olabilir, yarın gidebilir yani. Bu seçim seçilen bir şeydir. Ama devlet bakidir.
Devlet bakidir.
Bak bu devletin her karışında Şehitlerimizin kanı var. Bak ben sana az önce anlattığım şekil 2002 atıyorum bak az önce anlattım.
Eyvallah.
2002'den öncesine bakalım. Bakalım bunu abi. Yol mu vardı? Bak ben İstanbul Mahmut Bey'de esnaftım. Vanlı olarak ben Van'da da yerim vardı. Sıfır araçla Bitlis Deresi Ağrı Tutak'ta Patnos'ta geçtiğim zaman aracın 4 amortisörü patlıyordu. Bütün lastikleri patlatıyordum abi sıfır araçla. Ama şu an lastiği bitik bir araçla Hakkari'den çık Edirne'ye kadar ufak bir taşa lastik değmiyor. Ben 2008'de Van'da ameliyat oldum. Yattığım yatak leş kokuyordu. Şu an Van'daki Eğitim Araştırma Hastanesi 5 yıldızlı oteldir. Tabii alabiliyorsun abim.
Randevu alabiliyor musun?
Alabiliyorsun.
3 aya 4 aya alıyor, ne olacak?
Alabiliyorsun bak Allah için konuşalım.
Deneyelim mi?
Eksikler var.
Canlı deneyelim.
Hayır abim bak. Şu an deneyebilirsin.
Randevu alamıyorsun abi.
Şu an bir Covid bak Covid denen bir hastalık var. Gerçekten Allah rızası için konuşalım. Bak benim evimde 10 nüfusum var.
Evet.
Hepsi şu an hasta. Bu Covid'in şu an.
Evet.
Ama doğruları konuşmak lazımsa
Şimdi ama ben sana bir şey diyeceğim. Ben 20 yıl hastanede çalışmış. Babası tam 38 yıl hastanede çalışmış biriyim.
ben senin sorduğun soru dolardan başladı. Doğru mu?
Evet, sen hastane dedin yani.
Ben 20 yıl öncesinde bak ben kardeşime şunu söyleyeyim. Bazen mikrofon uzatıyorsunuz.
Evet.
Sosyal medyada paylaşıyorsunuz. Diyor ya telefonu çıkar. Telefon herkeste var. Ama 20 yıl öncesinde benim bu dizim yamalıydı. Benim ayağımın altı...
Yapma abi be.
Hayır bak. Bir örnek vereyim.
Abi yapma be.
Bir örnek daha sana vereyim.
Ben 40 yaşındayım. Ben yamayı hiç görmedim.
Sen gazeteci misin?
Benim babam da görmedi.
Özür diliyorum ben.
Evet.
Bir Ermeni asıllı gazetecimiz vardı.
Kendi kanalım bu. Hrant Dink.
Allah rahmet eylesin.
Evet.
Hrant Dink vurulduğunda belki hatırlayan var.
Evet. Ayakkabısının altı delikti.
Ayak delikti.
Evet.
Ayakkabısının altı delik olan insan var mı? Türkiye'de iki şey var kardeşim. Çok varlıklı insanlar var. Bir de çalışmayan, imanı zayıf insanlar var.
Çalışmayan mı?
İmanı zayıf insanlar var kardeşim.
Nasıl çalışmıyor abi?
Hayır, çalışan herkese ekmek var. Ben kendi fikrimi söylüyorum bak. Vallahi diyorum bak.
Eyvallah, bir şey demiyorum.
Bu yani AKP olur, MHP olur, CHP olur, HDP olur, kim olursa olsun.
Emekli 7,5 alıyor mesela. Ne yapacaksın?
Abi bak ben, hayır bak, emeklinin hakkını verebilir.
İmansız olduğu için mi o? Asgari ücret?
Ya kardeşim bizim ülkemiz üretim yapan bir ülke değildir. Bak bak
Arif, 3100 lira fark aldım.
senin baban zengindir.
Hayırlı olsun abla.
Örnek veriyorum.
Siz iman dediğinizde ne?
Senin baban zengindir kardeşim. Sana BMW alıyor. Benim oğlum diyor ki komşumuz Ahmet oğluna BMW almış. Benim gücüm yok abi. Ben oğluma Şahin alamıyorum.
Bu ülkede şu anda bir genç çalışarak alabilir mi?
Yani bak
İman dediniz de iman neye göre diyorsunuz?
bak güzel kardeşim. Bak güzel abim bak.
Benim imanlı olup olmadığımı sen mi bileceksin?
Tartışmak için gelmedim buraya.
Yukarıdaki onu katma, dini katma.
Bizim Peygamber Efendimiz zamanında da hayır ben bak ben onu katmaz mı lütfen onu, hayır.
Dini katma. Kimin imanlı, kimin imansız olduğunu şey yap. Ha, tamam yani imanı boş.
Bak kardeşime şunu söyleyeyim.
O Allah'la
Peygamber Efendimiz zamanında da hapishaneler varmış, savaşlar olmuş, fakiri varmış, zengini varmış kardeşim.
Evet.
Bugün ben de az önce anlattığım şey şu.
Ülkemize çalışmak istemeyen çok insanlar, bu benim çocuğum da dahil öyle bak. Benim çocuğum çalışmıyor. Niye çalışmıyor? Abi parası var, arabası var, telefonu var, faturasını yatırıyor.
Kimin var abi?
Ya senin de var, herkesin de var abi.
Şimdi ben sana şunu söyleyeceğim.
Bana göre
Bir saniye.
Emekli misin?
Dur ben bir şey söyleyeceğim.
değilim.
Bir şey söyleyeceğim.
Ama ben emekliyim. Senin dediğin bak mesela benim iki tane oğlum var. Biri 35, hayır 35 yaşında, biri 28 yaşında.
Arabası var mı?
Arkadaş anlatıyor da ben de emekliyim. İki çocuğum 35 yaşına gelmiş evlenemiyor. Evlenemiyor.
Lafı uzatmayacağım.
Tamam, her şey şimdi daha güzel.
Alabilir mi?
42 yaşında şu an emeklerimiz var. 40 yaşında. Size soruyorum, bu doğru bir şey mi?
Ben 45 yaşında emekli oldum.
Hayır bir saniye.
79'da başladım, 45 yaşında emekli oldum.
Amca bak ben sana tartışmak için gelmiyorum.
Yok
Bak. Bak
Yok
tartışmıyorum ama
güzel amca.
soruyor canım.
doğruları konuş.
Senin görüşlerine saygım var.
62 yaşındayım ben.
42 yaşında şu an insanlarımız emekli etmiş ya.
Hep eskileri konuşuyorsunuz.
Bu doğru bir yasa mı?
Ben yamalı giymedim.
Sayın Cumhurbaşkanımız da aynı yaşta emekli oldu.
Hayır. Onu bak, onu bunu ben tartışmıyorum.
Yok, arkadaşın görüşlerine saygı duyarız ama yani biraz da doğruları söyleyin.
42 yaşında emeklerimiz var. 41-42 yaşında şu an insan ya doğduğum saygı duyuyorum ama kardeşim bana göre bu politika doğru politika değildir.
Primini doldurmuş.
Bir insan bak ben şu an 48 yaşındayım. Benim yaptığım işi her şey tutuyor abi.
Elini ayağını tutuyor.
Benim yaptığım işi oğlum yapmıyor. Bak güzel kardeşim yapmıyor.
Ben bir şey söyleyebilir miyim size beyefendi?
Peki oldu. Allah'a emanet olun.
Bu
Ben tartışmak için
Sağ ol abi.
iktidarın yaptığı gerçekten çok güzel işler yapıyor. Niye? Şimdi herkesin nabzını ölçmüş, tamam mı? Herkesi bildiği için, onların dediğini bildiği için adam istediğini oynatıyor. Ama beni korkutan şu, muhalefet bu anda ne yapıyor? Muhalefet daha berbat. Muhalefetin pisliğinden zaten iktidar istediğini yapıyor. Adam diyor ki Allah'a şükür olsun. Ya tamam, şükürü Allah'a et. Ondan hiç şüphemiz yok. İmanını da Allah'a göster. Onun da bana imanını göstermene gerek yok. Ama bir insan imanlı olup, ben maçta 62 yaşındayım. İki çocuğum var. Biri 35 yaşında, biri 28. Korkularında evlenemiyorlar. Evlenemiyor, yok.
Vermeye kalksan ne kadar masraf gider?
Ya masraf ne demek ya? Bir şeylerimiz yok ki ben emekli. Şimdi yine 7500'dense benimkisi 11.000 liraya yakın maaşım.
Mobilyayı alamam.
Bak 7500'e göre abanda zamlı olmasa yani 13-14 bin lira alacağım.
Evet.
11.000 lira olduğu halde ben evime yetiştiremiyorum. Evim dolduğu halde.
Ev kira olsa bir de.
Ya imkanı mı var? Bak bir örnek vereceğim size söz. Abimi şimdi ev sahibi çıkartmak istiyor. Abim de emekli, 7500 lira maaş var. Ev sahibi 11.000 lira istiyor. Şimdi abim mahkemeye vermiş. Kadın adamlar yani kadın erkek kocasıyla beraber diyor ki çıkacaksın. Mahkemede adam mahkemeye verecek parası yok. Avukata verecek parası yok. Kara kara düşünüyor. Şimdi kira varsak da 10 lira.
Ya adamın 7500 lira maaşı var. Ya şimdi adam bir kere her ay 2500 lira koyacak, sadece kirayı verecek.
Yeme içme yok.
Ya yok, olmaz.
Çocuk okuyorsa bir de.
Ya iki tane kızı var. Birisi okulunu bitirdi üniversiteyi, birisi de hala üniversitede okuyor. Dedesi yani babam yardımcı olmasa vallahi da billahi o çocuğa ayda 1000 lira belki gücü yetiyor, o kadar para gönderiyor.
Evet.
Ama yok, imkanı yok adam. Kara kara düşünüyor şimdi, diyor ki ben ne yapacağım? Ya onlar da sıkıştırıyor, diyor ki şey yap. E şimdi arkadaş anlatıyor, diyor ki demki arkadaş yamalı pantol bilmem ne. Doğrudur. Eskiden vardı ama ben ya yok, 62 yaşındayım, ben giymedim.
20 yıl önce yoktu canım.
Ben giymedim. Ben işçiyim, işçi çocuğuydum o zaman. Ben o dönemde ev yaptım. Evim var. Ben o dönemden 62 yaşında, yani bundan 25 sene.
Çalıştın diyorsun ama ya aldın yaptın.
He vallahi ev yaptı. Yani kooperatife girdim, ev sahibi oldum.
Evet.
O zaman babamın arabası da vardı. Babam hatta tazminatıyla şey de yaptı. Kendine müteahhitlik de yaptı.
Evet.
Tamam, çok dürüst davrandı. Belki şey yapamadı, başaramadı. Ama o zaman yine bir şey var. Şimdi ya adam aylığını denk getiremiyor ki, nasıl şey yapacak?
Ev alsın.
Ya ev değil, kendi karnını doyuramıyor. Millet diyor ki Allah'a şükürler olsun karnım doyuyor. Ya insan ekmekle karnını doyurur. Ama beslenmem lazım. Niye milletin kafası çalışmıyor? Yok. Yok yok.
Lafınızı barla kesiyor ülkenin gerçeği.
Önceden derlerdi ki aslan bile aç, ekmek aslanın ağzında derlerdi.
Bak.
Şu an aslan bile aç abi.
Vallahi inanın, ister inanın ister inanmayın.
Ben sana söyleyeyim yani açık konuşmak gerekirse.
Biz doğudan, Erzincanlıyım. Biz kışa biz kavurma yapardık. Kışlığımızı kavurmayla. Bırak vallahi şimdi bir kilo et alamıyorum ya.
Pirzolanın kilosu ne kadar?
Ya boş ver. Al, yani görmüyorum ben vallahi.
Ne kadar?
600-700 TL.
600-700. Ne kadar abi pirzolanın kilosu?
450-500 o civarda.
Bilmiyorum.
Bilen var mı? Pirzolanın net fiyatını bilen var mı?
Bilmez. Çünkü ben şimdi bir kilo et alıyorum bir ay gitsin diye.
Kimse bilmiyor mu?
Neyse yine ben arkadaşlar şeyini almıyorum.
He?
100 lira, 100.
100 lira.
100 lira.
Eşek eti mi o?
100 lira herkes gitsin alsın. Her yerde var.
Tamam kardeşim. Ülkenin gerçeği bak.
Değil mi abi? Civciv pirzolası o.
Semalarına, sema hastasına
100 liraya civciv pirzolası.
Evet.
dilenci standı açılmış.
Pirzola bile çıkmıyor.
Bu utanılacak bir durumdur.
700 lira, 700 lira pirzolanın kilosu.
Tamam mı?
700 lira.
Ama yengem biliyor. Demek ki
İnsanlar yiyemediği için fiyatını
Yiyemediği için fiyatı kimse bilmiyor.
bilmiyor.
Ben yediğim için söyleme sahip gerçekten 700 lira şok oldum. Yani bizim
Tavuğa gücü yetiyor mi tavuğa?
Yok, şeyden sorduk.
Bak tavuğa gücü yetmiyormuş.
Tavuğun etine güç yetiyor mi?
Tavuğa gücü yetmiyormuş bak.
Tavuğun etine güç yetiyor mi?
Gönderin, her şey fiyatlar düşsün.
Suriyeliler, Afganlar mı?
Bıktık, bıktık, bıktık.
Ağzına sağlık. Bravo.
Ha, şu yabancılar bir gitsin memleket.
Göndermeyeceğiz diyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Gidecekler, mecbur gidecekler. Yok ki
Gitsinler artık, yeter. Yeter, orada savaş mı var? Bizim askerimiz niye ölüyor orada madem savaş yok da? Neden ölüyor? Neden gönderiyorlar bizim askerimizi oraya, gençlerimizi? Gitsinler, kendi memleketlerinde otursunlar.
Hani diyor ya kıskanıyor, biz oradayız hiç.
He.
O
Abla, dolar 30 lirayı geçti. Seçim günü 19 liraydı. Dediler ki eğer bizi seçerseniz dolar da düşecek, faiz de, euro da, altın ama gün geçtikçe çıkıyor.
Hepsi yalan. Hepsi yalan.
Vatandaş
Yeter.
Başa gelene kadar.
Yeter artık, bu yaştan sonra ben bu pahalılığı çekmek zorunda mıyım?
Ne demek ya? Etkileniyor mu demek ne demek yani? Herkes etkileniyor. Emekli parasıyla insanlar nasıl geçinebilecek? 10 bin lira emekli parası alıyorsun. 10 milyar kira istiyorlar.
Ne? Dul ve yetimlere 6 bin lira veriyor ya.
Nasıl geçinecekler?
Böyle bir şey var mı ya?
Yani gel de o zaman 10 milyar kiraya verecek adam aç gezecek.
Ha?
Ana millet hırsızlık yapıyor.
Neyi düzeltti 20 yıldır? Neyi düzeltti?
He.
Her şey berbat.
Adamlar hırsızlık yapıyor. Adam öldürüyor. Neden öldürüyor? Bunun için öldürüyor.
Abla ben bugün adliyedeydim. Sulh Ceza Mahkemesi'nin önü tamamen tıklım tıklım ve hepsi ev kiracısı ve ev sahibi davası. Hepsi.
O kadar. Aha bizim ev sahibi de diyor kirayı 10 milyar yap diyor. Benim kocam 10 milyar alırken de. Yani.
Bak ben iki tane ben
Hırsıza suç yok ülkede.
He.
Buradan
Evet işte ona geleceğim.
He.
tutuyorlar, arka taraftan salıyorlar.
Ülkede hırsıza suç olsa böyle olur mu?
Ya işte ne yapıyorlar?
Bir ayda
Burada hırsızlığı yapıyor. Adam arka taraftan salıyor. Salmayacaklar. Onlara ceza verecekler arkadaş. Böyle bir şey olmaz.
katilin yanında, hırsızın yanında, dolandırıcının yanında. Halk ne yapsın? Ne yapsın bu halk?
Ne olacak abla, çare ne?
Kimse et yiyemiyor. Kimse, garibenler et yiyemiyor. 400 lira, 500 lira etin kilosu. Yazık günah değil mi? He.
Herhalde
Kimi seçeceğiz? Bir söyleyin bakalım kimi seçeceğiz? Hayır, ne çare? Hayır, ortada, meydan ortada. Her şey, partiler ortada. Kimi seçeceksin kardeşim? Seçerken bakın hep 7,5 lira. Bir saattir dinliyorum. Herkes 7,5 lira alıyor.
Evet, hemen hemen.
Allah yani maşallah. Herkes 7,5 lira alıyor.
Çoğu.
Çoğu değil, yalan söylüyorlar. Hepsi yalan söylüyor.
Abi ne kadar alıyorsun?
Sen nereden emeklisin?
Dur emekli mesela ne kadar alıyorsun?
Ben SSK emeklisiyim.
Ben de SSK.
7500 lira para alıyorum.
Sen ne kadar alıyorsun?
7800 lira para alıyor.
Oğlum benim eşim 27 yıllık emekli.
7800 lira.
27 yıllık emekli. Benim eşim 10 milyar 800 lira maaş alıyor. He, benim eşim 24 sene, 27 sene oldu emekli olalı. 10 bin lira 800, 10 milyar 800 lira para alıyor. Benim eşim. Ne yapacak bu parayla, nasıl geçinecek?
nasıl yalan?
14 milyon.
Niye bu kadar çok yediniz içtiniz de şimdi kalkıyorsunuz yok ev sahibi böyle yapıyor. Ev sahibi böyle yemeyeydiniz, ev yapaydınız. Bu kadar basit.
Vallahi
Evet. Sen ne diyorsun abi?
Ben ne diyeyim? Geçinemiyoruz diyorum, geçinemiyoruz.
Dolar 30 lira oldu.
Daha çıkacak, daha da çıkacak. Çıkar tabii.
Evet. Hollanda'nın köklü kulüplerinden PSV Eindhoven geldi bu arada. Gösterebilirsin PSV'li futbolcuları da.
Dolar 40 olsun. Gerçekten.
Ekonomi, evet, PSV'li oyuncular da ekonomi iyi diyerek geziyorlar.